Öncelikle davetimize icabet ettiğiniz ve katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu toplantımızın amacı kendimi sizlere ifade edebilmek, sizleri daha yakından tanıyabilmek, aday adaylık sürecimde yaptığım çalışmaları sizlerle paylaşmak ve daha sonra sizin çok değerli fikirlerinizi not alıp bizim kendi projelerimizle birlikteliğini sürdürerek bu toplantımızı yemekle birlikte devam edip çay ve pasta zamanında da sizlerle karşılıklı sosyal belediyecilik ve muhtarlık ilişkilerini sizlere anlatmak istiyorum. Efendim, ben doksan altı yıl önce Eyüp'e yerleşen ve bu güzel ilçeye kök salan bir ailenin ferdiyim. bin dokuz yüz elli sekiz Eyüp doğumluyum. Özel Tahran Koleji'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden mezun oldum. Özel bir sektörde çalıştıktan sonra babamızın bize emanet ettiği şirketimizde yönetim kurulu başkanlığını yaparak Eyüp'te iş hayatımı sürdürmekteyim. İki dönemdir e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yöneticilik yaptım. Genel merkezimizden gelen genelgeyle on beş Temmuz'da istifa ederek hayalimin ilk adımı olan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanlığı'na aday adaylığımı başvurdum. Bu aday adaylık konusunda çok değerli arkadaşlarımla üç yıl önce başlayarak her perşembe toplantıları yaptık. Aramızda çok saygın ve kendi uzmanlık alanlarında başarılı olmuş şehir planlamacı, mühendis, mimar, sosyolog, eğitimci ve sağlık yönündeki arkadaşlarımızla beraber üç yıldır çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmalarımızın sonucunda Eyüp'ün M R'ını çektik. Burada bulunan bütün yollar tek tek incelendi, bütün sokaklar tek tek incelendi ve M R'ımızın masamızın üstüne koyduk ve reçetesini de çekmecemizin içinde saklıyoruz. Biz bu projelerimizi tek tek hazırladık. Maketler halinde sizlere ve kamuoyuna daha sonraki zamanlarda sunacağız. Bunun nedeni de genel merkezimizden gelen ve il başkanımızın bizlerle yaptığı toplantı sonucunda belediye başkan aday adaylarının adaylık süreci açıklanmadan herhangi bir projeyi açıklamalarının doğru olmadığını bizlere söylediler. Ve hakikaten bu sağlıklı bir düşünceydi. Çünkü diğer aday adaylarımız Haliç'e kimisi marina yapmak istiyor, kimisi farklı şeyler yapmak istiyor. Yurttaşlarımızla bir kavram kargaşası olmaması için biz bu yola başvurduk. Sivil toplum kuruluşlarının birçok kademelerinde kendi mesleğim icabı odalarda Ve Eyüp'te çok değer vererek kurduğumuz eski Eyüplü ailelerin yaşayanları veya onların çocukları yoklarsa onların torunlarıyla birlikte Eyüp Dostlar Vakfı'nı kurduk. Ve ben benim de içinde olduğum mütevelli heyetinde Eyüp'te bulunan öğrencilere kurslar ve burslar vermekteyiz. Muhtaç olan arkadaşlarımıza, ailelerimize yardımda bulunuyoruz. Tabii ki toplumun bir bireyi olarak sanatsal faaliyetlerimi de sürdürmekteyim. Onu da Eyüp Musiki Vakfı'nda Sayın Başkanımız Nihat İncekara ile beraber götürmekteyiz. Gençlerimizi de tabii hiçbir zaman unutmadık. Gençlerimizle ilgilenmek için spor kulüplerinde yöneticilik yaptık. Onlarla beraber kaynaşmaya çalıştık. Aday adaylık hayalimizin sonucunda çok e, değerli mühendislerle yaptığımız çalışmalar, sosyologlarla yaptığımız çalışmaların sonucunda sosyal medyayı hiçbir zaman unutmadık. Facebook sayfamızı, web sayfamızı ve gerekli olan YouTube sayfalarında gençlerle birlikte beraber olduk. Bunun yanında çok önemsediğimiz Eyüp'te dokuz bin dört yüz tane bin dokuz yüz doksan ve üstü doğumlu arkadaşımıza ulaştık. Onlara tek tek mektuplar yazdık. Onların bu ilk defa oy kullanması hasebiyle onların sandığa gitmeleri, herhangi bir partiden nereden olursa olsun oylarını kullanmasını tavsiye ettik. Örgütümüzle barışık çalışıyoruz. Çünkü iki dönemdir yöneticilik yaptığım için örgütü bütün arkadaşlarım çok yakından tanıyorum. Bizler seksen beş bin ev telefonuna ulaştık. Bu çalışmalarımızı üç kere tekrar ettik. Birincisi Şeker Bayramı'nda, ikincisi otuz Ağustos'ta, üçüncüsü okullarımızın açıldığı eğitim yılında öğretmenlerimize ve velilerimize tek tek haber verdik. Kendilerini eğitim yıllarında başarılar diledik. Çocuklarımızın gözlerinden öptük. Diğer aday adaylarından farklılıklarımızdan bir tanesi de bir dergi çıkartmaya başladık. Bu dergi on günde bir, zannediyorum ki aday adaylığı konusuna kadar beş sayısı çıkacak. Eyüp'te yapmak istediklerimiz, sorunlar nasıl olmalıdır, bunların hepsini tek tek masaya yatıracağız. Geçen hafta cumartesi günü Cumhuriyet Halk Partili kadınlarımızla bir kahvaltı yaptık. Bence aşağı yukarı yirmi yaşından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden olan biri olarak üç yüz otuz tane hanımefendiyi sabah kahvaltısına çağırdık. Çok güzel, çok heyecanlı, sevinç dolu bir kahvaltı yaptıktan sonra dertlerimizi karşılıklı konuştuk. Bizlere anlattılar, tek tek telefonlarını ve isimlerini aldık. Bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partili değildi, Eyüplüydü. Kemer'den, Göktürk'ten, köylerimizden, Ali Beyköy'den gelen hanımefendilerdi. Geçen hafta bir basın açıklamasında bulunduk.
Yerel basının çok saygıdeğer televizyon ve yazarları buraya geldiler. Onlarla karşılıklı tekrar konuştuk. Onların soru ve cevaplarını aldık. Onları ağırladık. Ve şu anda siz saygıdeğer sayın muhtarlarımızla beraber bu akşam inşallah hem yemeğimizi yiyeceğiz hem daha sonra da sohbetlerimize devam edeceğiz. İsterseniz pek fazla sizleri rahatsız etmeden, çünkü çok yorgunsunuz. Cuma günü vermiş olduğu hem sizin yorgunluğunuz ve trafik zulmünden kurtarmak için sizlere yemeğe davet ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Orman arazisi fazla olan ve Rami Kuru Gıda Pazarı diye bir yerimiz var. Devlet üretme çiftliği gibi bir yer. Ne üretiyoruz? Bol bol köpek üretiyor.
E, şiddetle söylediğimiz şey var. Park sorunu. Yeni yapılaşmanın da park sorununa yeterli olmadığı kanaatini taşıyorum.
Bu sokak köpekleri şeyinde ben daha başka bir şey söyleyeyim. Şu an orman içinde vahşileşmiş köpekler var arkadaşlar.
Bizim tek isteğimiz var Rami halkı olarak oradan. Yeşil alan olsun, başka bir şey olmasın.
Muhtarların sorunları çok. Yani burada konuşmakla bitmez ve tükenmez. Ve ben burada bunu açmak da istemiyorum. İnşallah ileride seçilir bu görevin üstlendiğinizde bu konuyu daha detaylı olarak sizlerle birlikte görüşür ve çözüm üretiriz diye düşünüyorum.
Hayır, hayırlı olsun inşallah.
Hadi hayırlı olsun.